İsimlerin sağlığa nasıl etkisi var? Şimdi bakın, burada isimlerin sağlığa etkisini anlatırken mümkün olduğu kadar harfleri söyleyeceğim, karşılığını da söyleyeceğim. Ama tabii ki sizdeki bu hastalık illa da var diye bir şey söz konusu değildir. O yüzden de altını çizerek özellikle dikkat etmenizi şunun için, o konulara dikkatinizi daha çok vermenizi özellikle istiyorum. Eğer o konuda tedbirlerinizi aldığınız takdirde o türde hastalıklarla karşı karşıya kalmayacaksınız. Biz ailenin genetik tablosunda bu konuyla ilgili çıkartıyoruz. Nasıl çıkartıyoruz? Aile soy ağacına bakarak o kişilerin o genetiğe müsait olup olmadığını, hangi hastalıklara karşı daha etken olabilecekleri konusuyla. Mesela A harfi bir ailenin genetiğini çıkarttığımız zaman isim soy ağacını, orada A harfi ne kadar çok var? Baktık işte yirmi tane A harfi var. Ha, bu A harfi çok olduğu için bu insanın birazcık kan tablosu bozulabilir. Nasıl bozulabilir? Tip iki diyabet olabilir. Onun için ne yapacak? Dikkat edecek. Neye dikkat edecek? Sağlığına çok dikkat etmesi lazım. Ve bu kişinin de çok fazla yemek tüketmemesi lazım. Tatlıları çok fazla yememesi lazım gibi önerilerimiz olacaktır. Tabii ki burada tip iki diyabet özellikle A harfinde olan insanlarda çok fazla rastlanmaktadır. O yüzden de bu kişiler eğer kendilerine yiyeceklerine içeceklerine dikkat ederlerse hiçbir sorun yaşamazlar ve hiçbir sorun yaşamadan da hiçbir şekilde tip iki diyabet olmazlar ve kolesterolleri, lipidleri gibi kan yağları vesaireleri de son derece düzgün bir şekilde yaşamını sağlıklı bir şekilde sürdürebilirler. O yüzden de A isimde çok olan insanlar varsa mümkün olduğu kadar ne olursunuz siz sağlığınıza çok dikkat edin. Mümkün olduğu kadar da yiyeceklerde özellikle çok yiyeceklerinize dikkat etmeniz lazım. Tatlı tüketmeyeceksiniz. Yağlı gıdaları çok fazla yemeyeceksiniz ve bunun yanı sıra da, da kolesterolünüze de dikkat edeceksiniz. Bunlara dikkat ettiğiniz süreç içerisinde sağlıklı yaşayacaksınız. Biz burada bu YouTube'larda bunları anlatıyoruz. Sağlığınıza dikkat etmeniz açısından bunları anlatıyoruz size. O yüzden de sağlığınıza dikkat etmek için özellikle A harfi taşıyan insanlar bunu mümkün olduğunca bu konuda çok hassas olsunlar. Bir de anneannenizin, babaannenizin, dedelerinizin isimlerinde işte aile soy ağacına bakıyoruz ya, bizim baktığımız anneler, babalar ve kızlık soyadları ve bütün bunların yanı sıra da aile tablosunda biz bunları özellikle inceliyoruz. Ee, sizin aile tablonuzda A'lar çok fazla varsa bu konuya özellikle dikkat etmenizi özellikle rica ediyorum.
Dikkat ettiğiniz sürece yaşam süper olur. Onun için buna çok dikkat edin. İsimlerin veya harflerin sağlığa etkisi, her harfin sağlığa etkisi nedir? Onları çok kısa kısa şimdi size bildireceğim. Ona göre kendiniz ayarlayacaksınız. Ama altını çiziyoruz tekrar. Aile soy ağacı bunda çok etken olduğu için bunları analiz kendi kendinize yaparken biraz daha dikkatli yapın. Korunmanız amaçlı bunları söylemekteyiz. Ona göre, o harflere göre de korunacaksınız. A harfi kas hastalıklarını ve kan tablosunu bozabiliyor. B harfi boğaz yolları ve böbrekleri, C, Ç harfleri akciğerleri ve bunun yanı sıra tiroidleri bakacaksınız. D harfinde mide ve sindirim, E harfi hem tiroidleri etkiler hem akciğeri etkilemektedir. E, F harfi e, kalp ve omuriliği etkilemekte. G ve yumuşak G harfleri akciğerleri etkilemektedir ve tiroidleri de etkilemektedir. H harfi cilt, kemik ve safra kesesini, I ve İ harfleri boğaz yollarını, J harfi karaciğeri, hipofiz bezlerini ve bunun yanı sıra K harfi hormonları, L harfi boğaz ve böbrekleri, M harfi göğüs, mide ve e, sindirim sistemini, e, N harfi kalp ve omuriliği etkilemekte, e, O, Ö harfleri ise göğüs ve mideye, P harfleri boğaz yollarına, R harfi akciğer ve tiroidlere, E, S ve Ş harfleri cilt ve kemik safra kesesini, T harfi lenf bezlerini, U, Ü harfleri ise karaciğer ve hipofizi, V harfi kan dolaşımını ve beyni, Y harfi cilt, kemik e, ve safra kesesini, Z harfi ise hormonları etkilemektedir. Bu konuda özellikle dikkat etmenizi.